Merhaba sevgili dostlar. Sosyal sorumluluk projesi olarak gördüğüm Mustafa Sürek TV'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir formatla karşınızdayım. Nasıl arkadaşlar? Tripodumu koymuşum. Manzaram 10 numara. Karşımda more yani deniz. Ekranı da yan ayarlamışım. Ve karşınızdayım arkadaşlar. Sakin olun. Mevzuyu anlatacağım sizlere. Heyecan yapmayın. <laughs> Arkadaşlar ben çok heyecanlı bir adamım. Tabi. Bakmayın böyle artistik falan yapıyoruz da. Böyle zaman zaman heyecanıma yenik düşüyorum arkadaşlar. Bugün de öyle heyecanlandığım zamanlardan bir anı yaşıyorum. Ya buradan başta söyleyeyim. Bak Efe, Melih, hatta Ali beni sabahlara kadar uyutmuyorsun. Fıtı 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 Instagram'dan. Böyle şeyleri bana niye akıl etmediniz? Niye tavsiye etmediniz? Bak almışız selfie çubuğumuzu. Kıçında tripod. Ekranı yana ayarlamışız. Elimizde Bluetooth çubuk. <laughs> Hayatım bu çubuğa bağlı şu anda. <laughs> Tak basıyorum fotoğraf, basıyorum video. Allah Allah, biz daha önce bu işlere niye girmedik ya? Evet arkadaşlar, kanalı yavaş yavaş büyütüyoruz. 2 yıl sonra 65 liralık bir selfie çubuğuyla mevzuya girdik. <laughs> Şu anda Kiriş sahilindeyim. Karşımda koca bir deniz. Arkamda güzel bir manzara. Karşımda siz sevgili dostlar, takipçi arkadaşlarımla beraber sohbete başlıyoruz. 8-4 nöbetindeydim. Nöbeti bitirdik. Çok hijyenik lojmanımıza gittik. Duşumuzu aldık. Azıcık dinlendikten sonra hemen Yangel Osman yok bizde. Yangel Osman yok. Pat geldik buraya. Burası benim. Burası benim zaman zaman sıkıldığımda, daraldığımda kafa dinlemeye geldiğim yerlerden bir mekan arkadaşlar. Manzaram 10 numara. Burası aslında akarsu. Önünü set çekmişler. Küçük bir göl olmuş. İşte ördekler var. Ondan sonra martılar var. Kurbağalar var. Akşam oldu mu 10 numara relax. Ruslar öyle der bayanlar. Yani Rus demiş gider. <laughs> Relax der. Burası relax bir yer arkadaşlar. Bir iki tane balıkçı var. Balık tutmaya çalışıyorlar ama tutamıyorlar. Şurada 3-4 tane Ukraynalı hatun var. Sırtlarında sırt çanta. Şimdi geçerler buradan, görürsünüz. Yandaki böyle kıyıtırı küçük oteller var ya, orada kalıyorlar. Yamaha, Japon malı Yamaha ile çıkmışız. 250'lik Yamaha söyleme sahiptir. Canımız sıkıldı mı beraber basıyoruz Muğla, basıyoruz Kumluca, basıyoruz Antalya'nın bilmem neresi. Tabii kısıtlamalar olduğu için çok fazla etrafa, otelin civarına açılamıyoruz. Anca buralara gelip gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, şimdi iftara da azıcık bir saat kaldı. Böyle mevzuyu da mekanı da kurmuşuz. Mekanı da bulmuşuz. Azıcık sohbet edelim.
Dünkü videoda tripod'la çekim yaptım ya. Selfie çubuğuyla. Bugün de böyle bir başlangıç yapalım dedik. Öyle. Yani bu iş böyle de kullanılıyormuş. Yeni yeni öğreniyoruz bu işleri. Yapacak bir şey yok. Benim maksadım kanala hatıra babında videolar atmak. Güvenlik sektörüyle alakalı, turizm sektörü, diğer departmanlar, yediğimiz, içtiğimiz, muhabbet ettiğimiz anılar, hatıralarımız. Onları değerlendirmek, ölümsüzleştirmek yeni tabirle. Öyle bir kanala atmak, oralarda kalsın. Bakmak isteyen arkadaşlarımız gezerken, dolaşırken bakar. İşi böyle abartıp ciddi ciddi dünyayı kurtaracakmış gibi de bağıra bağıra, çağıra çağıra, millete kıza kıza da sektör böyle, güvenlik böyle, maaşımız az, mesai vermiyorlar falan. İşin bokunu çıkarmaya gerek yok. Maksat hem muhabbet hem eğlence. Yeri geldiğince de işimizden konuşuruz. Biz dünyaya kurtarmaya gelmedik. Dünyada güvenlik mesleğinden ibaret değil. Yani için birçok yerde birçok sıkıntılı insanlar var. Bir de böyle Ramazan ayında onları da düşünerek bu işleri ne yapıyoruz? Çok fazla abartmaya gelmez arkadaşlar. Halimize şükredeceğiz. Kazasız belasız yine bugün de akşam ettik deyip kafayı vurup yatacağız. Tabii işsiz güçsüz birçok arkadaşımız var. İş bulmakta zorlanan, güvenlik sektöründe özellikle. Şimdi sektörün içinde olduğum için bununla alakalı rahat konuşabilirim. Küçük yerlerde iş bulmak zor. Tabii ki matematik bilen arkadaşlar bunu tahmin edeceklerdir. Küçük yerde iş bulmak, iş avantajı her sektörde olduğu gibi güvenlik sektöründe de zor maalesef. Ben nereye bakacağım abi ya? Buraya mı bakacağım, buraya mı bakacağım? Tabii büyük şehirler, Ankara, İstanbul, Konya, Kayseri, büyük büyük şehirler. Buralarda iş imkanı çok fazla. Fakat tabii buraya gelmek, Antalya'dır, İstanbul'dur, Ankara gibi yerlere gitmek biraz cesaret istiyor. Gittiğin yerde arkadaşın olacak, bağlantın olacak. Bir evi, bir odayı, daireyi iki kişi, üç kişi paylaşacaksın masraf azaltmak için. Bunun gibi şeyler bir araya gelirse, bu gibi faktörler bir araya gelirse büyük şehirlerde çalışmak, para kazanmak, eskilerin tabiriyle gurbetçilik kolay. Ama Kemal Sunal gibi sırtına yatağı, yorganı, yastığı alıp da ben İstanbul'a gidiyorum, ben Antalya'ya gidiyorum çalışmaya deyip gelip iş bulamadan dönen çok arkadaşımız var. En azından bir ön yoklamasını yapmak lazım. Nereye gideceksin? İstanbul'a. Nerede? İşte Kuyumcukent'te çalışacaksın. Veya tekstilciler atölyesinde çalışacaksın. Ya da ne bileyim sanayide güvenlik olacaksın. Oradan biri sana gel diyecek. Bir şirkette çalışan arkadaş, akraba, eş, dost olacak. Anca öyle olur. Antalya'da o şekilde. Çok farklı değil. Ha bakmayın bu sene Sezon Rusya ile çalışan oteller biraz erteledi Haziran'a. Ha, sürpriz olup erken de açabilirler. Ama şu anda oteller hazırlıklarını bitirdi. Ukrayna, Belarus, Polonya, Litvanya o civarlardan ufak ufak gelmeye başladılar. Haftaya daha da çoğalacak. Rezervasyonlar fazla çünkü. Buralarda büyük yerlerde ekmek kolay. Ama ilk zaman, ilk başlarda bak her zaman söylüyorum. Bununla ilgili çok soru geliyor. İlk 3 gün, 5 gün, ilk bir hafta iş buluncaya kadar bu işin zahmetini çekmek. Hepimiz bu sıkıntılı süreçten geçtik. Kimisi 3 gün, kimisi 5 gün. Şansınız varsa bir gün. İş başvurusu yapacaksınız, gezeceksiniz otelleri, işletmeleri veya Securitas gibi şirketleri arayıp o şekilde bilgi alacaksınız arkadaşlar. Çıkıp geldikten sonra da çok otuna bokuna karışmadan işin gücün, otelin, işletmenin, sektörün bir yerden başlamak gerekiyor. Yok işte amiri sevmedim, müdür gıcıktı, lojman çok dağınıktı falan, bu işlere girerseniz çıkamazsınız. Çünkü burası cennetten bir köşe değil. Bütün güzellikleri toplayan, bütün güzelliklerin, iyiliklerin toplandığı bir ortam yok burada. Kiminin lojmanı berbat, kiminin şefleri çok iyi, kiminin müdürü 10 numara. Böyle yani. Şansınıza. Ama başladıktan sonra rahat edeceğinizi düşünüyorum. Önce işin en kritik yeri iş başı yapmak. Bir yerden başlamak. Ondan sonra ne yapacaksınız? İşte lojmana gideceksin, geleceksin. Varsa manitan, arkadaşın, eşin, dostun, artık nasıl bir tarzda takılmayı seviyorsan onlarla beraber veya tek başına. Ha böyle geleceksin, kafa dinleyeceksin, gezeceksin. Fazla da para harcamadan. Gezmek sadece parayla değil. Kafayı dinleyeceksin, gideceksin, kafayı vurup yatacaksın. Anana, babana, evine, köyüne ekmeğini, ekmek parasını, harçlıklarını göndereceksin. İhmal etmeyeceksin. Öbür türlü buraya gelip Bitcoin peşinde koşmak, at yarışı peşinde koşmak, iddiadır, işte şans oyunlarıdır. Buradan söyleyip de reklamını yapmayalım. Lakin alkoldür, sigaradır ki sağlığa zararlı sigara. Bunların peşinde koşarsanız evin yolunu bulamazsınız. Ne yazık ki bunlardan bereket gelmez. Ya böyle olunca da şöyle diyor arkadaşlar. Ya turizm sektörünün biz bir bereketini göremedik falan diyorlar böyle. Ağzını yaya yaya. Yo, görüyoruz bereketini. Niye göremiyorum? Senin kimse kafana silah dayamıyor ki iddia oyna, at yarışı oyna, Bitcoin'e parayı bas, oralarda çarçur et diye. Anlatabildim mi? Dolayısıyla gelirsin, çalışırsın, insan gibi paranı biriktirirsin, dönersin gidersin. Kadroya kalırsan 10 numara 5 yıldız. Kadroya kalacaksın diye bir şart yok. 10 dakikayı devirdik, mevzuya giremedik. Bugün de böyle olsun. Sohbet, muhabbet, manzara eşliğinde takılalım öyle.
Çok muhabbet etmeyi, 10 dakikadan fazla video çekmeyi sevmiyorum. Niye? Ben de dahil YouTube'da gezerken uzun videoları izlemiyorum arkadaşlar. Çok nadir sohbetini, muhabbetini sevdiğim YouTuber diyelim artık. Arkadaşlar var. Onları falan tamam da yani öyle çok fazla izlemem uzun videoları. Evet. <clears throat> Size Belarus maceralarından bahsedecektim. Artık başka videolara kaldı. Başka zamana kaldı. Şimdi iftara daha az bir vakit var. Buradan çıkıp tak otel. Yemeğimizi yedikten sonra ne yapacağız? Kafayı vurup yatacağız lojmana gidip. Çünkü kısıtlamalar var. Akşamları fazla gezemiyoruz. Ve bugün böyle idare edelim. Sohbet etmiş olalım. Biliyorum sizden çok sorular geliyor. Sorular birikti. Olumsuz geri dönüşler almıyorum. Hem meslekle alakalı hem de turizm ve otelcilikle alakalı hangi departmanlarda çalışabilirim ki birçok soru var. Onları biriktirdim. İşte A shift'inde olduğu için yorgun oluyoruz. Akşam mecbur erken yatıyoruz. Erken kalkmak için. Bunları biriktirip bir an evvel peş peşe videolara başlamam lazım. Yarın sezon hızlandığı zaman buna fırsat bulamayacağım. Mesleğimizle alakalı da kafamda oluşturduğum bazı projeler var. Giremiyorum bir türlü. Bu sahilde çektiğim videolar fena değil. Güzel, olumlu tepkiler alıyorum. Yani ben de mevzu çok konuşsam sabahlara kadar konuşurum. Tabii. Ne diyoruz? Her zaman Allah Rus hatunları Türk erkekler için yaratmış. Bu Mustafa Sürek atasözü. Videonun sonunda anlatmak pek ilgi çekmiyor ama böyle arkadaşlar. Şimdi geriden görenler yani Antalya'dır, işte turizm bölgeleri gibi yerlerde çalışmamış arkadaşlarım, kardeşlerim belki mevzulara çok yabancılar. Ama Delgado devamını söyleyemedim. Sen anlıyorsun beni. Ali sana söylüyorum. Yani tabii buraya gelenler 3 grup arkadaşlar. Bak diğer videoyu bırakmayayım, burada söyleyeyim videonun sonunda. 3 grup öyle yapalım. Arkadaş grubu var. Bunlardan bir grup daha çok işte ekmeğinin peşinde. Buraya gelelim, sezonu çalışalım. Sezon bitince evimize döneriz. 3-5 ayda köyde oyalanırız. Şubat'ta geliriz, Kasım'da gideriz. Bu tarz arkadaşlar. Yani 8 ay, 7 ay çalışırız, gideriz. İkinci grup, bunlar daha çok <clears throat> yaş ortalaması 20'li yaşlar, 30'lu yaşlar. <laughs> Gidelim otelde komi garson olarak çalışalım. Tabii pahalı oteller, zengin oteller. Oralarda da zengin bir hatun bulursak seni bekliyorlar.
Zengin bir hatun bulursak oradan basar gideriz Rusya'ya. Kaçarız Türkiye'yi. Türkiye'den kaçarız. Ülkeyi terk ederiz. İkinci grup bu. Üçüncü grupsa ki bunları istemiyorum. Otelde çalışalım, yiyelim içelim. Otelde yeme içme beleş. İşte manita yaparız. Sahile akşamları geliriz. Yaşlı, dul, bekar, genç dinlemeden. Onlara mantığıyla konuşuyorum. Çok özür dilerim. Belden aşağı muhabbet için gelip hem maaşımı kazanıp hem de o işlerini görüp giden tipler. Bu tipleri sevmiyorum ben. Ki bunlar böyle para falan tutamazlar. Para da biriktiremezler. Yerler içerler, bın kaçarlar. 3-5 tane de şaşkaza 55 yaşında bir Rus hatun yaparlar. Onu da ömür boyu anlatırlar. Bir daha da gelmezler buraya. Ayrıca arkadaşlar bu üç grubun içerisinde ben kendimi ikinci gruba daha yakın hissediyorum. <laughs> Allah Allah. Enteresan bir benzetme oldu. İkinci gruba daha yakın hissediyorum. Kamera burada. Buraya konuşalım. Delgado ve Ali. Sevgili dostlar. Ali özellikle sen Belçika mıydı ya? Brüksel miydi? Oğlum Brüksel lahanasıydı. Yok. Belçika, Belçika. Ali anlamıştır şimdi. Neyse seni kimse tanımıyor. Soy ismini söylemiyorum zaten. Hani hep bir halı Turhallıyız, biz bize benzeriz diyor ya Cem Karaca. Yani Türk mantığı her yerde aynı çalışıyor. Ne yazık ki zengin hatunlar Antalya'ya gelip 20-30 yaşlarında bir Türk erkeği bulup evlenen diye buralara gelmiyor arkadaşlar. Ne yazık ki o işler biraz eski Türk filmlerinde Edison'dan Hülya Koçyiğit tarzı filmlerde falan oluyordu. Şimdi artık öyle şeyler yok. Hayatın gerçeği öyle değil. Ha çevrenizde 40 yılda bir bulmuştur arkadaşım biri. Otelde çalışırken bir arkadaş, yaşıtı bulmuştur. Rusya'ya gitmiştir, evlenmiştir, mutludur. Bu nadirdir. Ama bunu yapmak için de zaman lazım, emek lazım. Anlatabildim mi? Taşlak muhabbeti bir tarafa, yani işin ciddi ciddi olarak söyleyeyim. Bunu yapacaksanız, yapmak istiyorsanız ki buralarda çok yapan arkadaşım var. Ama ne yazık ki başarısız oluyorlar. Bunun için bir kere dil öğrenmeniz lazım. Rusça veya İngilizce. Yani en azından orta seviyede bilmeniz gerekiyor. Ülkeyi terk edeyim, gideyim. Bir hatunla evleneyim, Rusya'da kalayım. Veya Belarus, Ukrayna. Niyetindeyseniz geri dönmemek şartıyla gitmeniz gerekiyor. Yarı yolda bırakmanız olmaz. Anlatabildim mi? Ha, ülkeden kaçayım, terk edeyim. Alman, Belçikalı, İtalyan bir Rus hatun bulayım. Buralardan terk-i diyar edeyim falan diyecekseniz orada bir şey diyemem. O iş de zor. O iş de çok zor. Karşılıklı anlaşmanıza bağlı tabii ki bu işler. Ben yapayım edeyim demekle olmuyor. Yani benim tabirimle fantezi kurarak, hayal kurarak bu işler olmuyor.
Gelmeniz gerekiyor. Emek harcayacaksınız. Zaman harcayacaksınız. Dil öğreneceksiniz. Meslek öğreneceksiniz. Kenara 3-5 kuruş atacaksınız. Ondan sonra cepte para yok, pul yok. İngilizce biliyorum, olmaz. Para var, İngilizce yok, yine olmaz. Bu üç ayağın bir arada olması lazım. Yabancı dil, para ve kendinizi ifade edebilecek kadar bir tecrübe. Yoksa burada hani çalışma şartları çok rahat bir ortam değil. Katlanmak gerekiyor. Ha, katlanırsanız da her türlü karşılığını alırsınız. Abi güneş batınca manzara 10 numara oldu ya. Güzel değil mi? Ördekler falan da var. Bana bakmayın, ben sabaha kadar konuşurum. Onun için arkadaşlar turizm sektörünün her tarafı ne diyelim? Yani avantajlı, avantajlı, avantajlı. Para da biriktirirsin, arkadaş yaparsın, manita da yaparsın. Artık tarzınız neyse. Ama buraların insanı, buraya gelip burada çalışan kişiler hani çok böyle arkadaş edinip, dost edinip, böyle sırdaş edinebileceğiniz kişiler buralara gelmiyor arkadaşlar. Yani biraz çakal dolu işin argo tabiriyle, artık ağzımızdan çıkmayan küfür kalmadı da böyle söyleyelim. İşin argo tabiriyle burada çakal çok. Borç takıp giden bakkala, çakkala veya arkadaş ortamına çok insan var. Ya da otelde gerek Türk çalışan kızlarla veya yabancı misafirlerle çok uygunsuz yakalanan, hırsızlık, arsızlık yapan onlarca, yüzlerce vatandaş var, Türk vatandaşı. Demekten utanıyorum ama ne yazık ki böyle. Hani ipini sapını koparan buraya zamanında gelmiş. Şimdi bu imajı düzeltmekte zorlanıyoruz. Düzgün insanlar da var tabii ki. Bir o kadar da ekmeğinin peşinde insanlar var. Adam doğudan çıkmış gelmiş. Güneydoğudan, doğudan, ne bileyim Urfa'nın bilmem neresinden, Mardin'den gelmiş, Diyarbakır, Kars'tan gelmiş adam, Kars'tan. Eşiyle beraber gelmiş. Ayrı bloklarda kalıyorlar, lojmanlarda. Eski çalıştığım yerlerden de biliyorum. Veya Çamyuva'dan ev kiralamışlar. Aynı aşiretten. Amcaoğlu, dayı kızı. Hepsi evli. Aralarda birkaç tane gençler var, bekar. İki daire kiralamışlar. Ucuz da. Böyle merdiven altı tarzı yerler. Çalışıyorlar 7-8 ay. Ki iyi çalışıyorlar. Kasım Aralık oldu mu basıyorlar gidiyorlar memleketine. Öyle. Para da tutuyorlar. Öyle olacaksın tabii ki. Bu zamanda ekmek aslanın ağzında.
Ya ben bağıra bağıra konuşuyorum da denizin sesi var. Arkada bilmem kurbağa sesleri falan var. Sesim gelmiyordur diye. De böyle acemiyiz. Daha tripodlu miripodlu tarzlara alışkın değiliz. Kamera biraz uzakta. İnşallah hoşunuza gidiyordur. Bilmiyorum. Sevgili dostlar, muhabbetimi seviyorsunuz. Ben de sizleri seviyorum. Sizlerle konuşmayı seviyorum. Her zaman dediğim gibi bizim kanal ayakkabı mağazası gibi her numara var. Siyaset, spor ve belden aşağı muhabbet etmemek kaydıyla ve hakaret etmemek kaydıyla her şeyi konuşabiliriz. Her şeyi konuşabiliriz. Dünya özel güvenlikçilerden ibaret değil. İçinize kapanık olmayın. Biraz cesaretli olun. Oturduğunuz yerden bak, meslektaşlarıma söylüyorum. Böyle site güvenliğidir, sakin yerlerde, sakin projelerde çalışan arkadaşlarım var. O uzun geceleri değerlendirin. İnternetten elinizin altında pahalı pahalı telefonlar var. Şaka bir tarafa, o telefonları iyi değerlendirin arkadaşlar. İnternetinizi iyi değerlendirin. Her gün bir kelime öğrenseniz ayda 30 kelime yapar. Diğer ayda bunun tekrarını yapsanız, ki ben öyle yapıyorum. Tam 30 kelimeyle istediğinizi yaparsınız. Yurt dışına gidersiniz, gezersiniz, arkadaş edinirsiniz. Ne bileyim, bir cesaret, bir özgüven gelir. Yani 30 kelime bilen Türkiye'de yabancı dil bilen çok az insan var. Bakmayın İngilizce biliyorum diye tak CV'lere işaret koyuyorlar da öyle değil o işler. Konuş desen 10 kelimeden fazla konuşamaz. Rusça dahil, İngilizce dahil. Onun için senede yapar 200 kelime. Cümle kuramıyorum diye canınızı sıkmayın. Kelime öğrendikten sonra her şey kolay. Onun için Rusça öğrenin, İngilizce öğrenin elinizin altında. İmkan varsa yurt dışına çıkın. Yani kafayı bulunduğunuz ortamdan kendinizi atmaya bakın. Anlatabildim mi? Bakın çok konuştuğum arkadaşım var. Karısından boşanan, kocasından boşanan, çoluğunu çocuğunu göremeyen. Yani dertli sıkıntılı birçok insan var. Ama kendi ortamınızda kendinize muhasebe yapa yapa, düşüne düşüne iyice kafayı yersiniz. Doğru lan. Tamam var la. Polis geliyor. Saate daha var ama. Yani ortamlarınızda dura dura körelirsiniz. Sürekli kafanızda muhasebe, al ver, al ver, onu yaptı, bana yaptı, şunu yaptı, falan dedi, falan patron bunu dedi, hatun bunu dedi, kayınvalide bunu dedi. Düşün düşün, boktur işin demiş eskiler. Ortamınızdan kendinizi atın dışarı. Gezin, dolaşın, dil öğrenin, film izleyin. Yani kendinizi motive edecek ortamlar yaratın. Anlatabildim mi? Mesleğinize bağlı kalmayın. İkinci bir mesleğiniz olsun. Yani A planı, B planı tarzında söylüyorum. Böyle. Bir B planınız olmazsa yarın güvenliği bıraktıktan sonra sap gibi ortada kalırsınız. Ne bileyim, Kendi bir el beceridir. Bir müzik aleti çalmaktır. Bir şeyler bir şeyler. Ya da işte otelde güvenlik olmasın da meydancı olursun. Veya katçı olursun. HK, housekeeping diyor ya Cem Yılmaz. Ne bileyim bahçıvan olursun, teknik olursun. Olursun yani ilkokul mezunu olup okuma yazmasını bilen bir adam bu turizm sektöründe aç kalmaz. Anlatabildim mi? Onun için biraz kendinizi açmaya çalışın. Güvenlik mesleğine takılıp kalmayın. Oradaki o dönen dolapları, fitne, fesat bizim camiada çoktur. O işlere fazla kafanızı yormayın. Kendinizi geliştirmeye bakın arkadaşlar. Ne bileyim ortaokul mezunuysanız liseyi bitirin. Silahsızsa kimliğiniz silahlı almaya çalışın. Lise mezunuysan 2 yıllık üniversiteyi bitirmeye çalış. Yarın bakarsın imkanlar olur. Memlekette her gün bir şey oluyor. Harp var, darp var. Polislik imkanları açılır. Yaşınız gençse güvenlik olmayın, gidin uzman olun, polis olun, memur olun. Öyle. Bu işlere kafa fazla yormayın. Nihat Hatipoğlu gibi oldu biraz ya. İftara da az kaldı ya. Kızdım biraz. Herkes kendinin doktorudur, kendinin psikoloğudur. Ne hocalardan, ne televizyonda gördüğünüz bağıra bağıra konuşan vatandaşlardan bir fayda yok. Anlatabildim mi? Onlar en çok Türk hatunlarının dikkatini çekiyor. Biraz ağlayıp zırlıyorlar, o kadar. Kendim o şekilde düşünüyorum yani. Onun için buralarda, bu gibi yerlerde kafayı dinleyin. Bak ben bir bardak çay yanında bir simit için ta Antalya'ya gidiyorum. 60-70 lira harcıyorum yol parası. Anlatabildim mi? Niye? Kendi ortamım var orada. Küçük bir salaş bir yer. Köy kahveleri gibi. Tabaklar falan böyle eski tarz kaşık maşık bardak ince belli. Yanında bir Ankara simidi derler, böyle siyah simit. Sırf o simidi çayı içmek, yemek için buradan Antalya'ya gidiyorum 60 kilometre. 40-50 TL yol parası veriyorum. Niye? O beni mutlu ediyor. Ayda bir dahi olsa. Anlatabildim mi? Ben kendime böyle bir şey yakalamışım. Buna benzer başka söylemediğim kendime tarzımda kendimi motive ettiğim yerler var. Ortamlar var. Onun için ben böyle tutturmuşum gidiyorum. Sen başka türlü tutturursun. Öbürü ne bileyim, öbürü de şalgam içer, Adana yer. Diğeri de sevgilisiyle gezer, nişanlısıyla gezer. Öbürü sohbete gider, öbürü bilmem ne bileyim kendi kendine konuşur. <laughs> Burada çok var otellerde. Bir şekilde yani içinize kapanmayın, dışa dönük olun.
Buralarda çok var öyle kendi kendine konuşan. Allah Allah. Sıkıntılı adam çok gerçekten ya. Ne yapsın adam köyünde şimdi o psikolojide, o yapıda gitse bir iş bulmakta zorlanır kasabada. Anlatabildim mi? Lan kıçım acıdı, otur otur. Gittiği ortamda iş bulmakta zorlanır. Adam bir şekilde feleğin çarkından geçmiş. Bizim lojmanda var böyle. Soğuk, sıcak demiyor adam, merdivenlere oturmuş. O lojman videolarında vardı ya, tak tak merdiven, 3 kat. Yanına 1 litre kola almış, her akşam standart. Sigara da ağzında alıyor, içiyor. <laughs> İçiyor, atıyor, içiyor, atıyor. Kola burada, sigara ağzında. Bir şey bir şey konuşuyor kendi kendine. Gülüyor, mülüyor. Gece tuvalete kalkıyorum. Söyleme sahiptir. Bir kat aşağı iniyorum. Bakıyorum <laughs> adam tuvalette aynanın karşısında kendi kendine konuşuyor. Gülüyor falan. Yani biz gülüyoruz da tabii böyle sıkıntılı insanlar çok. Bu gidiyor mesela artık özürlü kadrosundan bir yerden ona yardımcı olmuşlar. Çalışıyor. Parasını kazanıyor. Annesine babasını gönderiyor. Mesela. Başka sıkıntılı arkadaşlarımız var. Çalıştığımız ortamda olsun, diğer otellerde olsun, farklı yerlerde. Şimdi lojman ortamı olduğu için kendini eski hayatından soyutlamış. Lojman ortamı kendini izole ediyor. Arkadaşlarından, ailesinden uzaklaşmış. Kendine göre oradaki sıkıntıları da orada bırakmış. Burada kendine göre bir izole hayat oluşturmuş. Bu izole hayatta işte otele gidiyor, yemeğini yiyor 3 öğün. Geliyor lojmana, televizyonu var, kliması var. Anlatabildim mi? Bir de bakkaldan bisküvisini, kolasını alır, tak kafayı vurur yatar. Küçük bir dünyasında kendini mutlu ediyor. Bence iyi ediyor. Kendi ortamında, geldiği yerde, köyünde, kasabasında, ne bileyim, karısından boşanmıştır, çocuğunu göremiyordur. Bak hepimizin demeyelim de, <laughs> Türk erkeğinin başında olan sıkıntılar. Bu ortamdan kendini atmış. Öyle arkadaş çok buralarda. Böyle arkadaş çok. Sevgili dostlar, yeter. 20 dakikayı devirdik. 20 dakikayı devirdik, yeter. Bundan sonrası sıkar artık. Böyle muhabbet edelim dedik. Ama işin şeyini çıkardık herhalde. Uzun videolar neyse bakalım inşallah. Güzel geri dönüşler olur. Bugünlük böyle olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Antalya'dan, bu günah şehrinden hepinize sevgiler, saygılar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kapatsana la Bluetooth.